Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bir yılda atabileceğim bütün videoları bir haftada atmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otelin havuzuna gideceğiz. O yüzden ben bir baktım mayolarımı getirmeyi unutmuşum. Sonrasında burada mağazalarda video dışı dolandım dolandım. En sonunda biraz mayo buldum en azından. Şimdi onlardan birini giyeceğim ve plaja gideceğiz. Bu arada ben plaj çantası almayı da unutmuşum. Bununla gideceğim. Yani yapacak bir şey yok. Hemen bir mayomu giydim. Yanıma da yedek mayo alayım. Tamam. Gidebiliriz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Tamam, şimdi buradayız. Ben buraya oturacağım. Şuradan bir içecek alacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Burası böyle çok güzel bir plaj. Plaj diyorum. Çok güzel bir yer işte. Birazdan buralar dolar bence. Tabii az kişi var otelde ama olsun. Bu otelde az kişi var anlamadığım bir sebepten dolayı. Genelde burası kışın falan doluyormuş. Kışlık otel gibi. Olsun. Olsun yani yine de. Biz de geldik. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Hadi bakalım. Gidiyorum. Stop. Arkadaşlar su çok güzelmiş. Buradaki havuz da cam arkadaşlar. Aşağısını görebiliyorsunuz dalınca. Tabii ben dalmayacağım. Çok eğlenceli bu arada arkadaşlar. Ben birazdan çıkarım büyük ihtimal. Otelin yemeğine falan gideceğim. İşte oteldeki ilk günüm bir gün gibi bir şey yapıyorum. Bu arada arkadaşlar dün de ilk günümdü ama dün ne havuza girdim ne bir şey yaptım. Bu arada arkadaşlar ben hemen odaya gidip üstümü değiştiriyorum. Islak mayo öyle kalmayacağım. Şunu da yanıma alayım, orada kurur.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben biraz güneşleneceğim. Güneş yok diyebilirsiniz ama şemsiyenin altından güneş geliyor. Arkadaşlar vallahi bugün çok güzel. Şimdi yemek vakti geldi arkadaşlar. Öğle yemeği vakti. Ben hemen üstümde şimdi. Bu arada ben kahvaltı ettim, öyle videoya başladım. Kahvaltıyı yedim yani. Çünkü kameramın şarjı bitmişti. Onun şu dolmasını bekliyordum. Odaya gideyim. Şunu da şöyle bırakayım. Odaya gideyim şimdi. Bunları orada bırakayım. Üstüme de yemeğe gidecek bir şeyler giyineyim. Yemeğe gideyim. Bu iyi. Tamam, şimdi yemeğe gidiyoruz. Nerede benim otel kartım? Neyse. Hop. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi birinci kattayız. Ay yanlışına gidiyorum. Şimdi arkadaşlar ben yemeği yiyip geleceğim. Yemeği yediğimde kamerayı açarım büyük ihtimal. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben şimdi yemeği yedim. Yani yemeği yedim. Şimdi biraz spor salonunda şey yapacağım. Hadi bakalım. Biraz yavaşla. Hı. Tamam, şimdi bir de burada koşalım. Bu yürümekti arkadaşlar. Ben koşmak istiyorum. Kendiliğinden dönüyor. Şimdi arkadaşlar şurada şey yapayım. Oraya tutunmadan da dengede duruyorum. Yani şurada hoppa. Boing boing boing. <laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güçlüyümdür. Bunda ne yapıyor bilmiyorum. Ama zıplatıyor. Çok da değil ama zıplatıyor işte. Toplarla ne yapıyor? Ağırmış ama. Çocuk oyun alanına bakayım. Çocuk oyun alanında çocuk gibi oynuyorum ya. Ama çok güzel zıplanıyor. <laughs> Neyse hadi gidelim. Şimdi ben odaya gidiyorum. Odada biraz dinleneceğim. Sonrasında belki akşam yemeğine gideceğiz. Sonra yine odamızdayız zaten. Şunu da şöyle koy. Şu kameramdan çektiğim bazı stok videolara bakacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar ben bir havuza girdim ya. Duş alacağım. O yüzden şampuanlarımı çıkarıyorum. Havlumu da alayım. Şunları şöyle koyayım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bu arada burada ayna yok. <laughs> En çok dikkatimi çeken şey o oldu. Ayna yok yani. Şimdi ben hemen giyiniyorum. Çünkü yemek vakti geldi. Akşam oldu arkadaşlar. Ben şimdi yemeğe gidiyorum. Kartımı da alayım. Tamam.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi yine yemeğimi yiyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim. Şimdi üst kata gidip uyuyacağım yani. Yapacak bir şey yok şu an. Üst kata gideceğim, yatacağım, uyuyacağım. İyi geceler arkadaşlar. Kapatayım şu ışıkları da. Nereden geliyor ya bu ışıklar? Buradan geliyormuş. Buranın ışıklarını da neden açık tutuyorlarsa 24 saat. Hemen pijamamı giyip uyuyayım. Şu an hiç soğuk değil arkadaşlar, o yüzden soğuk ha, bu. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şlop. Yorum da yazın.